Evet arkadaşlar, Rambo'nun tedavisine geldik. Reis ya inşallah toparlayacak. İlk hastalığa bulaştığı gün çok kötüydü. Şu an daha iyi. Tam hastalığını tespit edemedik. Büyük ihtimalle mide üşütmesi olabilir çünkü yediği çoğu şeyi kusmaya başlıyor. Ee, ama ilk günküne göre çok çok iyi. İnşallah birazdan bir serum tedavisi yapacağız. Serum yedikten sonra biraz daha kendine gelir. Serumun içinde işte bu hastalığa bulaşma ihtimali olan bütün her şeyin tedavi yöntemi var. Hatta birazdan veteriner hekimin önünde detaylı dinleriz. Rambo, bak herkes seni merak ediyor. Reis kaldır şu kafanı ya. Ha? Sen kralsın biliyorsun, herkese gider yapardın. Bu hastalığa da gider yap. İyi, düne göre arkadaşlar çok çok iyi. Bence atlatacak inşallah, bir sıkıntı yok. Yani ayakta durabiliyorsa, suyu içebiliyorsa, bizi gördüğünde yanımıza gelebiliyorsa toparlar diye umut ediyorum. Kedi böyle yoğun bakımda yatıyor. Bunun da boğazında bir sıkıntılar varmış. Tedavi görüyor şu an. İnşallah bu kedicik de iyileşir. İyi şeyler söyle ya.
Vallahi. Ama bu hayvan güçlü bir hayvan. Bugün çok daha iyi geldiğine göre
Ciddi kanlı ishal şüphesi var mı yoksa kesin mi?
kesin.
Peki çözümü var mı?
Çünkü tuvalete dönmüş. Çözüm var tabii canım. Her gün getir tedavi, tahminim beşinci altıncı gün biter.
Ciddi misin? İyi şey, gençlik hastalığı daha tehlikeli o zaman.
Gençliğin tedavisi yok.
Tedavisi yok.
Aynen öyle.
Korona gibi resmen yani, böyle insanlardaki gibi.
Gibi. Yani kısmi takviye yapıyorsun.
Evet.
Hayvan genelde şey yapmıyor, kaldıramıyor yani.
Hmm. O zaman her gün getirelim tedaviye. Kaç gün sürer tahmini?
Aynen iyi olur.
Hayvanın durumuna göre değil mi?
Ya tahminim beş altı gün falan sürer. Aynen.
Bugün ne yapacağız?
Bugün yine normal bildiğin izotonik tedavisi, bağışıklık için takviye, vitamin, e, güçlü bir antibiyotik. Bunlarla devam edeceğiz.
Zaten tedavisi de bu oluyor.
Aynen öyle. Yani semptomatik, destekleyici tedavi yapıyoruz.
Anladım. Diğer köpeklerden de ayrı kalması lazım.
Çok sağlıklı olur. Yeni bir tane alabilir miyim?
Evet. Eyvah.
Çok daha sağlıklı olur.
Neyse aslında buna şükretmemiz lazım değil mi?
Yani gençlik olmaması sizin için büyük bir avantaj.
Gençlik olsaydı.
Aynen öyle.
Evet.
Yani dün dışkı hafif kokuyordu ama hani kan tahlilinde böyle bir ciddi bir problem görünmüyor açıkçası. Ama bugün dışkı kokuyor. Ee, kan ishale doğru dönüyor.
Dün için de bir özet geçebilir miyiz abi? Yani dün neler yaptık, neler test ettik?
Aynı şekilde. Yani bir, dün bir e, genel muayene, muayeneden sonra kan tahlili yapıldı. Kan tahlilinden sonra hayvanda kan tahlilinde e, bizim beyaz kan hücresi dediğimiz vücutta enfeksiyon belirtisi olan e, bir parametre. O parametrelerin herhangi bir problem olmadığını gördük. E, çünkü değerleri normaldi.
Evet.
Ama dış bakıda bir de bunun e, Dış bakısında muayenede hayvan halsiz, kusma şikayetiyle geldi. E, tuvaletini görmedik. E, sizden aldığımız şey de buydu.
Evet.
Ama şu anda e, dün de fark ettim, hafif ishali var. Böyle sarımtırak.
Dün bahsetmiştin, hatta kanlı gibi duruyor dedin.
Bugün aynen. Aynen öyle. Bu bugün de e, biraz daha kıvamı kırmızıya doğru dönmüş. Tahmin dört beş gün sürer.
Evet.
E, normalde bu hastalığın bir tedavisi yok ama e, geçmişteki gibi değil yani. Şu an e, kan ishali tedavisi yüzde seksen doksan başarılı şekilde sonuçlanıyor.
Evet.
Çünkü tedavi seçeneği zamanla artıyor. Olanaklar da arttığı için e, şu anki kanlı ishallerde genelde yüzde doksan seksen e, sonuç alınıyor yani, problem olmuyor.
Yani e, bizim genelde sonuççuyuz. Direkt söyleyeyim, ölümcül müdür yani şu an öyle görünüyor mu? Yoksa kurtaracak değil mi?
Hayır, şu an iyi, iyi görünüyor şu an.
İyi görünüyor.
Hatta düne göre de iyi görünüyor. Bu da bu bu senin kendi görüşün zaten.
Düne göre de iyi görünüyor.
Dün bugün gelmeden önce dedin ya, e, bugün iyi duruyor.
Evet. Evet, direkt yanımıza geldi, kuyruk sallıyordu.
Güç, güçlü bir köpek yani, güzel. E, şu an için herhangi bir sıkıntı.
Ya bir de bunda şunun etkisi var mesela. Annesinden bunu çok erken ayırmışlar maalesef.
Hayır yok.
Yani yok değil mi, alakası yok.
Aşı. Aşı. Sadece aşı yani.
Evet, şimdi bir damar yolu açacağız.
Ben genelde tıraş kullanmıyorum. Tıraş etmiyorum yani.
Belirgin damar yolu zaten.
Çok belirgin değil. Çok belirgin değil ama yani bilirsen nasıl alıştıysan öyle gidiyor genelde.
Evet. Ve nokta atış yaptım.
Genelde de kullanmam. Tüyleri tıraş etmem yani.
Evet. Şimdi damar yolumuz açıldı. O zaman bu serumun içinde tamamen sindirim sistemini güçlendirecek elementler var.
Sindirim kendisi bağışıklığını aynı ayrıyeten de ikinci sekonder bir enfeksiyon çıkmasın diye e, antibiyotik kullanılıyor.
Evet. Yani onun yanında başka hastalıklara da bulaşmasın diye.
Tabii ki misal e, hayvancağız şey yapıyor. Kanlı ishal olmuş. Bu problemle baş etme çabasındayken bir de soğuk alıyor.
Evet.
Atıyorum normalde sen o soğuk algınlığına antibiyotik kullanman gerekiyor. Ama keza e, soğuk algınlığına sen o arada ikinci bir problem olmasın diye baştan e, önlem alıyorsun.
Doğru.
Ben bir antibiyotik giriyorum. Bu da atıyorum kanlı ishal haricinde hayvan kendi ikinci bir problemi olmasın, bunun için bir önlem olsun diye kullandığım bir antibiyotik. E, bu da
Yani şu an aslında bütün duvarları güçlendiriyoruz bunda. Bu tedaviyle.
aynen öyle. Yani tedavide aslında hayvana yaptığın ek bir şey yok. Sadece e, güçlendiriyorsun.
Güçlendirme. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Evet. Rambo inşallah güçlenecek arkadaşlar. Ama gerçekten bakışları da biraz daha iyi. Dün çok baygın bakıyordu fark ettiysen.
Dün çok baygın bakıyordu, evet.
Bugün bir tık daha iyi sanki.
Ve vücut ısısı da güzel. Dün dün bayağı soğuktu, aynen öyle.
Dün biraz daha soğuktu. Evet, bugün biraz daha iyi arkadaşlar vücut ısısı. İnşallah toparlayacak.
Vücut kan seviyesi de çok güzel aslında, baksana. Güzel yani çoğu şey. Güçlü bir hayvan.
Güçlü.
Yani ben...
İsminin hakkını veriyor aslında. <laughs>
Aynen olabilir. Hadi serum hazır mı?
Evet, şimdi serum verilecek. Haydi bismillah. Peki hocam mesela e, tedavi bitiminde gözle görülür şekilde mi test ediliyor yoksa yine bir kan testi yapacak mıyız?
Hayır yok. Zaten semptomlar, semptomlar normale döndüyse o hayvan normale dönmüştür demek.
Zaten belli ediyordu ama hayvan. Evet. Yemesi, içmesi, dışkısı eğer normale dönerse her şey yolunda.
Aynen yani bu e, genelde tekrardan kan tahlili yapanlar oluyor da ben çok desteklemiyorum açıkçası.
Aynen.
E, çünkü aynen yani
Tecrübeyle sabit yani. <laughs> Evet, şimdi serum verildi arkadaşlar. İnşallah birazdan tekrardan eve gideceğiz. O ne abi?
serum ısıtıcı vücudu sıcaklığını dengede tutmak için çok güzel bir alet aslında.
Evet.
Yani normalde soğuk veya derecesini bilmediğin bir serumun ısısını şöyle düzenleyerek
Vücut ısısına göre ayarlıyor o zaman.
istediğin şekilde hayvana veriyorsun sıvıyı.
Evet, çok iyi.
Aynen.
Hatta bak şu an yükseliyor.
Aynen.
O yaptığımız da vitamin mi?
Vitamin aynen.
Evet. Bu tür durumlarda mesela e, tedavi yapılsa bile ölüm oranı yüzde kaç mesela?
Ya bu aslında hayvan bünyesiyle alakalı. Yani o güçlüyse zaten çok bir destek vermiyorsun sen.
Orantısı yok yani o zaman.
Kendisi iyileşiyor yani.
Ha, evet doğru.
Sen yap, sadece yaptığın şey günlük yiyeceği miktarı yapay yolda ona veriyorsun.
Nasılsın Ömer abi? İyi saatler olsun.
Çok doğru.
Ne güzel olmuş saçın.
Doğru.
Yani onun haricinde kendi hallediyor her şeyi. Mesela bizdeki korona gibi.
Aynen öyle, doğru.
Bir tedavi yok ama güçlendirerek ya da takviye yapın.
Ama güçlendirerek.
Vitamin C kullanın, şunu yapın, bunu yapın, yemeğinizi düzenleyin, işte eee, şunu yapın, bunu yapın diye destekleyerek gidiyorlar.
Doğru.
Çünkü eee, bir tedavi yok ama ne kadar zinde olursa bizim için o kadar iyi.
Kesinlikle.
Keza kaybettiklerimiz de öyle. Yani eee, birçoğumuzun yakını da öldü. Eee, Allah rahmet etsin.
Evet.
Ama dediğin gibi e, bünyesi sağlam olan gerçekten yaşıyor. Bünyesi sağlam olmayanı kaybediyoruz yani.
Aynen öyle. Rambo da inşallah bu mücadeleyi kazanacak. Hadi geçmiş olsun diyoruz.
Mantıklı.
Vitamin, vitamin böyle kendisini güçlendirecek şeylerden verdik.
Ömer Bey iyileşir değil mi?
İnşallah. Elimizden geleni yaparız.
Arkadaşlar Ömer de yani görebileceğiniz en mükemmel insanlardan birisi. E, felçli köpeği bile iyileştirmişsin. Gördüm ya, gö- görmeseydin derdim yok artık ya.
Evet.
Gerçekten felçli köpeği bile iyileştirmiş. İnşallah Ömer'le beraber bir video çekeceğiz.
İnşallah.
Çok güzel şeyler yapmış. Gerçekten sokak hayvanları için gönülden hayatını adamış.
Evet.
Ee, seninle böyle müsait bir zamanda güzel video çekelim. Seni herkesin görmesi lazım.
Tabii ki çekelim abi. Evet.
Arkadaşlar Ömer'le beraber bir video gelecek inşallah.
Muhakkak.
Şimdi Rambo çok emin ellerde.
İnşallah.
Arkadaşım veterinerdeyiz. Şu an her şey yolunda. Bence iyiye gidiyor.
Evet, iyi.
Muhtemelen altıncı gün benim şanslı günüm, öyle tahmin ediyorum. O gün iyileşecek.
Evet, inşallah.
Değil mi? İnşallah iyileşecek. Rambo.
Yemek yerken de video gelecek.
Evet, yemek yerken eski günlere dönecek. Bu normalde bir yemek yer maşallah duramaz yani yerinde.
Evet. Maşallah.
Arkadaşlar bomba gibi olacak ya Rambo.
Evet.
Yani bunların hepsi şu an kendisine şifa olarak aktarılıyor. Evet arkadaşlar, Rambo'nun bugünkü tedavisi bitti. Böyle herhalde iyileşene kadar her gün serumla takviye yapacağız.
Tedaviye devam edeceğiz. Ne zaman yemek yerse o zaman tedavimiz bitecek inşallah.
Son böyle bir izleyicilerimizin içini rahatlatsın abi. Durum iyileşmeye doğru gidiyor bence.
Şu an için iyiyiz. Herhangi bir problem yok.
Değil mi? Şu an için iyi.
Aynen öyle.
Evet.
Çok şükür.
Rambo da çok iyi görünüyor arkadaşlar. Rambo bence iyi olacak ya inşallah. Abi teşekkür ediyoruz.
Ama en büyük avantaj dediğim gibi Rambo gerçekten güçlü bir hayvan.
Güçlü bir köpek yani ismini taşıyor abi.
Aynen öyle.
Gerçekten ismini taşıyor.
Aynen öyle.
Maşallah diyelim böyle. Su içmesi yerinde, bu da bizim için büyük bir avantaj.
Büyük, çok büyük bir avantaj.
Çünkü kaybettiği sıvıyı tekrardan alıyor.
Tekrardan alıyor. Aynen öyle.
Evet. Abi eline sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok geçmiş olsun.
Yani morallerimiz bozuktu. Senin sayende topladı.
Yok yok, toplayacağız inşallah. Kötü gitmiyor şu an.
İnşallah abi. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Vallahi çok güzel bir video oldu. Çünkü Rambo iyileşiyor. Şu an aşırı derece mutluyum. Şöyle bir Rambo'yu da öpelim. Gel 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 gel. İnşallah arkadaşlar Rambo'muz bir beş altı gün sonra Allah'ın izniyle iyileşecek. Şimdi tekrardan onu e, mutlu olduğu yere, yuvasına götüreceğiz. Önüne tekrardan güzel tavuk haşladım böyle güzelce. Suyunu da getirdik. E, ıslak mama da vereceğiz. Kuru mamasını da vereceğiz. Suyunu da vereceğiz. Sıcacık odasında orada yaşayacak. İnşallah iyileşir. Bağ evinde tekrardan görüşmek üzere. Evet, Rambo'yu kafesine getirdik arkadaşlar. Şu an biraz iyi görünüyor. Ortamı çok çok sıcak. Şurada da kulübesi var. Kendisi için çok sıcak ve güzel bir ortam. İnşallah şöyle bir beş altı gün atlatırsa çok çok iyi olur. Yani moralim alt üst oldu benim. Dua edin de iyileşsin ya. Vallahi dua edin de iyileşsin. Umudum var. Yani veteriner hekimimiz de zaten umudu olduğunu söyledi. Umudumuz var.
İnşallah kısa süre içerisinde iyileşir. Yani bu aralar böyle mutsuzuz. Kusura bakmayın. O yüzden böyle videolarımız neşeli geçmiyor ama inşallah bir sonraki videolar Rambo'nun iyileştiği yönünde, mutlu olduğu yönünde olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu bir bilgilendirme videosuydu arkadaşlar. Rambo'yu çok seven insan var. O yüzden Rambo ile ilgili bilgilendirme videosunu sizler için şu an attım. Umarım bir sonraki videolarda sağlıklı bir şekilde olduğunu hep beraber görmüş oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.